Nejat Aksungur. Cumhurbaşkanlığı Orkestra Şefi. Yok artık.
Alayım mı onu?
Ben çok özür dilerim ya. Öylesine bakıyordum. Müzik öğrencisiyim ben de. Biliyorum sizi.
Çekil oradan, çekil.
Ne?
Misinaya basıyorsun, görmüyor musun?
Çok özür dilerim ya. Konserlerinize gelmiştim ben sizin. Çok çok özür dilerim. Rahatsız mı ettim? Benim yüzümden mi gidiyorsunuz?
Ne yapacağım? Bütün gün burada mı kalacağım?
Yok tabii, çok özür dilerim.
Sen meraklı mısın?
Ne? Müziğe mi?
Özür dileme. Zırt pırt özür diliyorsun ya.
Ya yok ben... Ya ben de keman çalıyorum. Sizinle konuşmak istedim ama ne söyleyeceğimi bilemedim işte.
Çalma keman, neden çalıyorsun?
Efendim?
Bugün bütün kemancılar biz bırakıyoruz çalmayı dese kimse kalkıp sokağa dökülmez herhalde, değil mi? Manasız o yüzden.
Ama bu benim hayalim.
Bak güzel kızsın, git bence dizilerde falan oyna. Hem orada çalıyor gibi falan da yaparsın.
Çaykovski'nin Romeo Juliet'i. Bayılırım.
Yemek tarifleri.
Yemek mi?
Çarşıda pizzacı açıyorum.
Ama siz çok önemli bir orkestra şefisiniz.
Vallahi o da şef, bu da şef. Ben artık restoran şefiyim.
Yani müziği bıraktınız mı tamamen?
Yani o beni bıraktı desek daha doğru olur.
Saçma. Yani ben bırakmam.
Bak sabahın köründe buraya geldiğine göre senden olmaz demektir. Gerçek kemancının kemandan başka derdi olmaz. Anladın?
Su!
Ya bırakın peşimi.
Herkes seni arıyor.
Sen ne arıyorsun burada? Balık mı almaya geldin?
Seni arıyorum, seni.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor maalesef.
Ya niye bana böyle davranıyorsun Su?
Ben gittim senin için, hatırladın mı? Amerikan konsolosluğuna doğru yoldayım şu anda.
Eh be kızım. Herkesin aklı sende kaldı.
Sen ne arıyorsun burada ya?
Aşkım.
Doğru konuş benimle.
Canım bunları yalnızken konuşsak.
Ne yalnız be? Ben yalnız kalır mıyım seninle?
Su tamam.
Ne tamam Ateş? Anlatmadın mı bana yaptığını?
Neyi lan?
Sucuğum bak bunları...
Neyi lan neyi? He?
Ya bunlar seninle benim aramızdaki ilişki meseleleri.
Ne ikimizin arası ya? Bizim seninle bir aramız yok artık. Aramıza başkasını aldığın anda bitti o.
Olay ne ya? Biri anlatsın artık.
Sen karışma.
Ters yapma kralını görürsün Totoro.
Şş, tamam lan tamam. Su yürü. Annemler bekliyor. Çok merak ettiler. Gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Ne demek gitmiyorum?
Gitmiyorum ya. Hiç kimsenin umurunda değilim.
Ya lütfen ama ya.
Bak hala konuşuyor ya. Ya sen ne iğrenç, ne pislik, ne insansın ya. Sen ne yüzle geliyorsun buraya?
Kızım ne oluyor bu kadar?
Harbiden ne oluyor anlatın artık.
Sana ne oğlum?
Oğlum oğlum var ya ağzına oturturum şimdi bir tane ha.
Hadi.
Şş, durun lan durun. Biri bir şey anlatsın yoksa ikinizi de tedbiren döveceğim ha.
Kavga ettik tamam mı? Yani şimdi bizi bir yalnız bırakırsanız konuşacağız.
Sen git Rana ile konuş.
Oba.
Ne?
Bir yanlış anlaşılma.
Ne yanlış anlaması be? Ben yatakta bastım bunları.
Ne?
Yani.
Oğlum ben sana ne dedim lan?
Şş oğlum.
Bırak lan bırak. Oğlum bu kız senin Amerika'ya gelecekti lan. Oğlum bırak da şundan alayım hırsımı.
Tamam, tamam Ateş. Tamam.
Oğlum bir daha benim kardeşimin yanına yaklaş. Bir daha yaklaş seni mahvederim lan anladın mı?
Tamam korktu zaten. Biz suyla ilgilenelim tamam.
Tamam iyi misin sen?
İyi değilim, tamam bırak.
Su tamam hadi gidelim. Annemler seni bekliyor hadi. Gidelim.
Gelmeyeceğim ben. Hiçbirinizin umurunda değilim.
Su benim umurumdasın. Benim umurumdasın.
Değilim. Kelebek senin de. Senin de umurunda değilim.
Tamam. Tamam o zaman geç. Annemler bir yüzünü görsün ondan sonra ne yapıyorsan yap tamam. Hadi. Gel. Lan oğlum Ali Ara'ya da ağzıma geleni söyledim. Baksana neyden kurtarmış suyu.
Alırsın gönlünü ya.
Bıktım be oğlum ya. Vallahi bıktım lan.
Efendim abi? Ne? Durumu nasıl? Bak ölmedi değil mi abi? Doğru söylüyorsun.
Oğlum ne olmuş?
Yengem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.